Şuna bak. Önce sen. Tanıdık geliyor. Tatlıya benziyor. Evet, çikolataymış. Belki benim kutumda şeker vardır. Oo, sanırım öyle. Çikolataya benziyor gibi. Çok seçicisin. Al, benimkinden biraz ister misin? Amanın. Hiç de fena değilmiş bunlar. Hey, sonra yürüyüşe çıkalım mı? İmdat, en iyi arkadaşım köpek oldu. Ah, nihayet eve geldik. Anahtarlarım şurada bir yerde olmalı. Sakın unutmuş olmayayım. Bir dakika, cebime koyduğumu hatırlıyorum. Tada! Ey pis top! Ha? Geri döndü. Kendi gözlerimle görmeliyim. Bu güneşlikler de hep görüntüyü engelliyor. Anne, dışarıdaki sensin biliyorum. Yani ürkütücü postacı değilse. Hayır, annemmiş. Bir dakika, buraya gelmelisin. Bütün gün dışarıda duramazsın. Ah, bu çok yorucu. Ah, ah. Neyse, nihayet bulabildim. Kapı! Gerçekten sensin. Seni kucaklamaya geliyorum. Sıkı tutunsan iyi olur. Ne? Amanın. Dur bekle. Of. Evet, düşüyoruz. Dışarıdakinin sen olduğunu biliyordum. Bu koku da ne? Bir yerde yemek mi yedin? Bana her şeyi anlat. Evet, eve döndüm. Ha, git şimdi git. Ah, bu kızı çok seviyorum. Şimdi ne yapsam? Tabii ya, dışarı çıkalım hadi. Ah, çok çişim geldi. Şimdi olmaz, dur. Neredeyse çıktım hadi. Of, dinle beni. Şimdi olmaz, tamam mı? Öyle bakma. İyi. Peki çıkıp dolaşmak ister misin? Yaşasın. Ah, nasıl derin uyuyor. Sabah mı oldu? Yine güzel bir gün başladı. Köpecik, hayır. Bugün cumartesi ama. Ne? Daha fazla uyumak istemiyorum. Oh, iki kokulu çorap izninle.
Ay, beni rahat bıraksana. Uyumaya çalışıyorum. Uyumak mı? Kucaklaşmaya ne dersin? Ha? Aa! Hayır, beni böyle korkutamazsın. Ah, her zaman mutlusun. Bu kadar tatlı olduğun için teşekkürler köpecik. Artık kalkabiliriz sanırım. Bu kadar uyumak yeter. Kışt! Aman ya. Biraz özel hayatım olsun. Ah, belki birkaç dakikalığına. Hey, şu kot pantolonlara bak. Oo, çok güzel. Pardon, şaka mı bu? Beni özledin mi? Huzur içinde tuvaletimi yapabilir miyim acaba? Şu şampiyon kahvaltısına bak. Sen ne yiyorsun öyle? Ben de bisküvi istiyorum biliyorsun. Köpeklere bisküvi verilmez. Kuralları ben koymuyorum. Niye benimle paylaşmıyorsun? Bu kadar bisküviye ihtiyacın yok. Çok kötüsün. Ben de alıyorum. Bu bisküviler benim. Sayı yaptım. Şu yaptığına bak. Kötü çocuk seni. Of ya, resmen mağazayı boşaltmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arabada kalmış olmalı. Yeni eşyalar mı? Burada güzel kokan bir şeyler var. Bingo! Ah, olamaz. Bütün yeni eşyalarım. Bunlar kaç para biliyor musun? Başın çok fena dertte. Hey, kes şunu tamam mı? Ver şunu bana. Bırak. Bu kemirme oyuncağı değil tamam mı? Bırak şunu. Ay! Amanın. Anne, bu çok eğlenceliydi. Bu köpek her şeyi mahvediyor. Bunlara bütün maaşımı harcadım. Biraz daha oynamak ister misin? Oh, inanılmaz ya. Öf. <laughs> Aa, ne gündü ama. Saçlarımı fırçalasam iyi olacak. Uyandığımda düğüm düğüm olmasınlar. Hey, sen de mi fırçalanmak istiyorsun? Ay ne şekersin sen. Ben seni fırçalarım. Ne iyi geliyor değil mi köpecik? İşte yumuşacık oldun.
Oo, yeni nevresim mi? Hayır, hayır, hayır. Oraya çıkamazsın. Senin yatağın orada. Ama ben sana sarılmak istiyordum. Bu yatak çok uzakta. <laughs> Bütün gün bu anın hayalini kurdum. Ah, bulut gibi. Ha? Uyudu mu hemen? Kim sarılmak istemez ki? Oo, ne yumuşakmış. Buradaki en iyi nokta neresi? Neredeyse oldu. Hey, sen ne yapıyorsun orada? Uyku buraya kadarmış. Öf. Neredeyse tamam. Ay, bacaklarımı acıtıyorsun. Artık yatar mısın lütfen? Bu çok saçma. Beni ve bacaklarımı rahat bırak. Sanırım burası iyi. Boyu da tam uygun. Ha, evet, bu iyi. Of, rahat değil. Saat kaç? Nihayet uyuyabilmişim. Ama bu benim yatağım değil ki. Gerçekten şimdi o orada mı? Neyse ki birisi yeni nevresim takımının keyfini sürüyor. Bu program çok eğlenceli. Hadi topu at. Aha, git yakala. Döndüm. Tekrar atar mısın? Ha? Oyun oynamayı çok seviyorsun değil mi? Getirdim. Tekrar at. Tamam, tamam. Geldin mi hemen? Son bir kere daha, tamam mı? Sonuncusu. Birkaç kerecik daha lütfen. Sakin ol. Bir dakika. Atıştırmalığımın içinde mi? Yeter artık. Al şunu. Teşekkürler. Harika zaman geçiriyoruz. Devam et. Yapacak daha iyi bir işim yok zaten. Bir dakika. Çok cici bir kız olduğun için. Tamam, yakala. Gidiyorum. Şapşal köpek. Ay, bu onu bir süre oyalar. Kızım. İşte bu iş böyle yapılır. Ne? Bunları da nereden buldun? Hayır, of.
Tamam, bugünlük bu kadar top yakalamaca yeter. Başka top yok, duydun mu? Yapacak işlerim var. Ama sana bu kadar top getirdim. Sanırım gidip biraz daha bulmamı istiyor. Hiç en iyi arkadaşın sevgili köpeğine dönüşse ne olurdu diye merak ettin mi? Bu video bu konuda biraz fikir veriyor. Hiç de kötü görünmüyor. Bunları izledin mi? Kanalımıza abone ol ve videoyu arkadaşlarınla paylaş.